TikTok'tan kimse evlenemez. TikTok'tan kimse sevgili yapamaz. Hepsi oyun. Oyun, oyun, oyun. Aynı. Oyun içinde oyun para kazandılar. Ama şu vicdan var ya, abi bak yemin ediyorum haram. İnsanları niye kandırdınız? İnsanların cebini niye boşalttınız? Bölüştüler bilmem ne, vergi borcundan, yardımlarına pişman oldular. Bir oyundu. Sizden rica ediyorum, buradaki aşklara aldanmayın. Sizin ilk bu TikTok sizin aşkınız kim biliyorsunuz mu? Anneniz. Annenizden başka sevgiliniz yok. Kimseye burada güvenmeyin. Kimseye kanmayın.